Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz diyerek videoya başlıyorum. <clears throat> Bugün iki kafalı Baldi'nin daha fazla karakterli versiyonu çıkmış. Yani öyle demeyelim de Baldi'nin yeni bir mod türü çıkmış. Bugün sizlerle birlikte onu oynayacağız. Hemen dosyayı açıp geleyim ben. Açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buna bir dakika, benim mouse'um nerede? Heh. Mouse'umuz böyle oluyor. Play'e basıyorum. Gördüğünüz gibi bu oyunun geçişi de böyle. Zaten vi- video çok iyi olacak. Bir sürü karakter geldi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Gördüğünüz gibi Baldi Basics Random Map Series Remastered.
That's me.
Yani bu iki bin yirmi dörtte yapılmış. Zaten burada iki bin yirmi, iki bin yirmi dörtte yapıldığı yazıyor. iki bin yirmi dört Power doksan dört yazıyor. Hemen play'e basarak oyunumuza başlayalım. Bu böyle başlayalım arkadaşlar. Parti modu bunu seçmeyerek bir başlayalım. Ya, ya da arkadaşlar parti modunu seçelim. Parti modu güzel.
Oh, hi. Welcome to my party.
Tamam. Şimdi arkadaşlar burada dolaplara saklanmak var. Ya şu musluğun ne işe yaradığını bilmeyenler olabilir. Ben size hemen örnek gösteriyorum. Gördüğünüz gibi koşuyorum. Ve koşam bir, bir yerden sonra koşamaz hale geleceğim. Ve gördüğünüz gibi şu anda koşamıyorum. Gördüğünüz gibi koşamıyorum. Şu musluğa bastığımda koşma barım yenileniyor. Çok güzel bir özellik bu. Ben çok sevdim. İlk not bu olarak bir başlayalım. Hemen notebook alıyorum. Neredeydi şu notebooklar? Tamam. Al.
Now it's time for everybody's favorite sub.
Eksi iki. Ay, ilkten de yanlış bildik ya. Bu kötü oldu. Aha. Bu kapı seslerinden anlıyor bu mucit. O ne diyor? Enter. iki enter. Bunu da bilmiyorum. Bir zahmet bilmeyeyim de.
Hey, Baldi, over here.
Eee, Baldi nerede? Al lan para. Paracı.
Burada tüm karakterler var. Bir sürü karakter gelmiş. Giden karakterlerimiz de mevcut tabi. Uy, burası bayağı iyi. Al. Al al al, bir sürü hediye var. Flash kamera var. Flash kamera ne işe yarıyor? Neyse deneriz. Arkadaşlar burası hediye. Ha, buymuş. Al. Al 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 al. Bardak düştü ya. En azından boş bardaktı. Bu nasıl şey lan? Koşarak ya. Şom yaparım. Hadi yaparım. Heh. Lan geliyor geliyor, şu yaratık çok fena. O yaratık çok fena. Üf, hadi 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 hadi. Oradan çıkış olsun ha. Şu arkadaşlar bizi donduran bir yaratık var oyunda. Bu donduğumuzda buna bir sağ klik yapıyoruz. Sıkıntı kalmıyor. Hadi al şunu. Al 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 al. Gördüğünüz gibi iki kafalı Baldi'yi gördük az önce. Bizim yerimizi şikayet ediyor. Öyle bir sinir hastası. O ne? Baldi going to need a... Aa! Burada da çekilme. Burası da A V M gibi çok büyük. Aha. Çık. Çık. Ne milletiyim. Kanka sen niye her yerden çıkıyorsun bak. En se- Baldi'de en sevdiğim karakter o. Bizi sarılan adam. Geri ve Blingin Time o süpürgeli. Başka hiç kimseyi sevmiyorum.
No running in the hall.
Lan ne oldu? Yürümek zorundaydım.
Fifteen seconds.
Neyse orada da bakın gördüğünüz gibi o gıcık olası iki kafalı Baldi.
Question for you. You should know better.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Arkadaşlar bu bu arada son iki videoyu mikrofonsuz çekmişim hatayla.
See this remarkable awesome right now? Very special emote just all of the Roblox in this just like the
Bir videoyu mikrofonsuz
Two
best.
yaptım diye ee, kaç videoyu mikrofonsuz yapmışım.
minutes left.
O, o, o iki videoyu mikrofonlu olarak tekrardan yayınlayacağım. Tamam, şu soruyu da yapalım.
on dört cevabı. Bu da üç değil mi? Evet üç. Tamam.
Just follow the prompts that I give you.
Ne oluyor lan? İmdat! İmdat butonu mu lan? Aa bak bu bu yüzün ne işe yaradığını hatırlıyorum derken de. Bu yüzün ne işe yaradığını...
の手、マーアイス をご ちそ うしながら。
Bak bu biliyorsa iyi bir şey olacak derken de bu bize şimdi ne yapıyor?
さあ、注意喚起。
Aç. Karardı. Skibidi öyle geliyor, ne oluyor?
Hey, Baldi.
Bak iki kafalı Baldi. Oh, lanet Baldi ya. En kötü ben. Ne oluyor lan? Roket mi fırtalı? Bak bu Baldi bizi yakaladığında yüzü düşüyor. Yorgun olduğu zaman yüzü üzül şey üzülüyor. Böyle bir şey bu. Bu da T V. Buraya bu arada bu oyuna bayağı fazla gelmiş.
One minute left.
Lan ne oluyor? Bomba mı patlayacak? Q.
You want me to press the button?
Aa, Q'ya bas dedi.
Okay, here goes.
Q'ya ba Q'ya bastım. Ne yapacağız? Çıkacak mıyız? Kurtulacak mıyız? Çıkamıyorum da. Ee, niye Q'ya bastım? Ne oluyor bilmiyorum.
I've got a special balloon for your
Ne oluyor? Hocam ne oluyor? Çık. Çıkılmıyor. Sağ, sağla mı açacağız? Ne, neyle açacağız ya? Tüm tuşlara bastım.
Don't even think about opening this locker.
Merhaba.
ごちそうの手、マ ーアイスをごちそうしながら。
T Lan bu zaten artık Koreli anime.
やったー。あ、キャセロール、あ、いや。
Şu an maske gitti. Ne oldu? Şu an her şey çok karışık. Bir ne oluyor? Aha. Aha aha aha. Elevator'a mı geleceğim?
Zero minutes left.
Elevator.
Time's up.
Gel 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 bin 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 bin. Ne oluyor? Bu mod bayağı iyi bu arada. Bunu da çok sevdim. Hadi. Lan ne oluyor? Hasar mı alıyoruz? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İnanamıyorum. Canımız mı gitti diyor? Lan ne oldu? Donduk mu? Lan ne oluyor? Kariyerin en, en eğlenceli modlardan birisi bu mod olabilir. Harbi. Lan! Baldi!
Tamam. Heh, arkadaşlar düdük. Düdük çaldım. Kurtarsınlar bizi. Müdürüm düdük çaldım.
Of poking
Kahraman benim. Bizi kurtaracaklar.
Starting.
Müdürün odasında parti var deseler var ya bir sinirlenirim. Lan iki kafalı Baldi git. Aha müdürün odasında bir şey var. Lan ne yapacak bu bana?
I will take those prohibited items away from you.
Lan ne oluyor? Ne yapıyorsun sen bana lan?
I see you, friend.
Oğlum sen bana mı gıcık kapıyorsun? Bir anlamadım gitti ha. Şimdi Baldi buraya mı ne ışınlanacak? Herhalde. Hayır, Baldi'nin olmadığı bir yer. Tamam. Lan buz atmasana. Anime. Ya bu şeyim de vardı. Dondurdu bizi. üç, iki, bir. Ne olacak? Oyundan mı atacak? bir. Press Q. Ya kuyuya bastım tam. Bayağı eğlenceliymiş mod.
Basic education and learning.
Bayağı.
It's me.
Bayağı bir eğlenceli. Parti modu. Modu çok sevdim.
Oh, hi.
Bayağı sevdim. Çok iyi.
Welcome to my party.
Hemen. Hemen. Arkadaşlar arada ekrana bir şeyler oluyor olabilir. O da bir şey değil. İdare ediyoruz.
Now it's time for everybody.
İyi mod yine.
Uh-huh.
Bir.
You got it. Problem two.
Bu da eksi bir. Yok bir.
Nine minus good one.
Normal bir. Evet normal bir.
Problem three. Nine plus one equals...
Lan bir dakika. on. Çat yapıştır.
Whoa! I think you might be smarter than me. You did great. Come here to get your prize.
Ver ver ver, para ver bize.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Ver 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 ver. Neredesin Baldi? Kel. <laughs> Eyvallah bu makası ver, bana verdiğin için. Çok teşekkürler Baldi Bey. Ama biz de diğer notebook arıyoruz biz. Notebook arayışı part diyoruz. Notebook neredesin? Notebook, notebook, not. Lan notebook yok. Heh, şuradaymış notebook. Ne notebook dedim be. Notebook'a bak. Şu şeyi de alalım. Yine makas çıktı. Makas mı atıyoruz lan biz?
Problem one. Seven minus eight equals...
Lan eksiye basıyorum ya.
Tamam.
I can't believe it. You're incredible.
on.
Problem, you're...
Ağlama hadi oyna Baldi. Bak çok fenasın sen. Aa bak bu, bu güneş de çok iyi, çok işimize yarıyor. Param yok. Ama adamlığım var. Bu çok gelir. Param yok ama benim. Param yok, param. Para vermedi bana. Gel gel çalımlayacağım. Çat. Oh. İnşallah dibimize beklemez, bazen dibimize kadar geliyor. Ah, şöyle daha iyi konuşuyorum. Buga girme. Buga girdi ya. Buga girdi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Gel gel.
Oh, hi.
Bu sefer arkadaşlar şuradan kaçacağız.
Welcome to my party.
Hadi lan para ver bana, para para. Başka bir şey istemiyorum. Ne makas verirsin ne de başka bir şey. Ben para istiyorum. Çünkü para benim ihtiyacıma yarıyor. Kapıları açacağım. Hemen şuradan ilk notebook'u alalım. Notebook, notebook, notebook. Heh, tamam, notebook burada.
Now it's time for everybody's favorite.
sekiz iki.
I can't believe it. You're doing fantastic.
Zıbam.
Great job.
Zıbam ki.
That's right. You did great. Come here and get your prize.
Para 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 para.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Para ver bana. Para ver bana, para ver para.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Neredeydin sen? Neredeydin sen? Lan nerede bu Baldi? Lan oğlum. Yok yok, Baldi yok. Lan Baldi'yi nasıl yapacağım? Notebook var. Okey. Para. Ya. Neyse bari iyidir. Gold book.
Problem one.
On.
Five. Good one. Problem two.
Eksi
Three minus six equals.
Eh. Eh, eh, eh. Tamam. Mikrofonu da zar zor tutuyorum. Ah. Ha. Ya abi ya, mikrofonu ayarlıyordum.
Welcome to Baldi Basics in Education and Learning.
Bekleyin siz.
That's me.
Lan oğlum durduramıyorum da kayıtına, kayıttan nasıl çıkacağım?
Thanks for playing. Come back soon.
Heh, bir dakika. Bekleyin arkadaşlar. Hazırım arkadaşlar. Bir dakika, mouse'u şöyle yapayım da mouse'um. Heh. Hemen arkadaşlar şurayı geçeyim ben size. E S C. Tamam.
Welcome to Baldi Basics in Education and Learning.
Play. Play.
That's me.
Şimdi ilk işimiz belli.
Oh, hi.
Direkt yapacağız.
Welcome to my party.
Hemen. Şurada mıydı ya? Para! Ya kek.
Now it's time for everybody's favorite. Great job. That's right. Uh-huh. You got it. Problem three. Whoa. I think you might be smarter than me. You did great. Come here and get your prize. Just click on it with the interact button to pick it up.
Döndük vallahi, ben bir şey anlamadım. Hop.
Problem one. Whoa! I think you might be smarter than me. Uh-huh.
Hemen. İnşallah burası paralı yol değildir. Para vermedi. Nedenini ben de anlayamadım.
No running in the hall.
Ha?
Fifteen seconds.
Ha?
Detention for you.
Sonunda ya.
You should know better.
Gördüğünüz gibi iki kafalı Baldi. Orijinali arkadaşlar. Da Shadow Baldi. üç, iki, bir. Tamam.
テスト、イーズアップはこれを見つけさせないでください。
Çık. Hayır. Mm-mm, mm-mm. Sürpriz.
やったー。
Sürpriz. Eksi bir. Bilmiyorum.
おーの、と、ダブ
Tamam mı? Nasıl ya? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bir durdurayım şunu.
Welcome. Thanks for playing. Come back soon.
Oyundayken ben bir geleyim. Bir dakika. Hemen bir bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar durduramadım. Hemen bir başlayalım. Play.
Arkadaşlar bu son denemem olsun. Bayağı bir uzadı video. E S C. Tamam tamam tamam. Hadi hadi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bu son denememiz olsun.
That's... Oh, hi. Welcome to my party.
Hızlıca gidelim. Hemen.
Now it's time for everybody's favorite subject.
üç.
Great job. That's right.
Eksi üç. Bir dakika.
Problem two.
Ha, eksi koyamıyordum.
One minus four equals... You're doing fantastic.
on dört.
Good.
Çok kolay.
You did great. Come here and get your prize. Just click on it with the interact button to pick it up.
Nerede beleş oraya yerleş derler. Bu arada oraya su eklemeleri çok iyi olmuş. Heh. Kapı kilitleyicisi.
Problem one. Eight.
Bilmedim ben. Kaç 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 kaç. Lan lan!
No running in the hall.
Lan oraya host oldu.
Fifteen seconds. Detention for you. You should know better.
Bak bu, bu benim en sevdiğim karakterdir. Ne oldu lan? Bir de donduracaktı beni o. Şimdi bu böyle bakta mı kalıyor aga? Sağ klik. Bakta kalıyor değil mi? Aa, bu gördüğünüz gibi kafalı baldi geçti. Hadi lan o süpürge geçsin. Süpürge, süpürge, süpürge istiyoruz. Maaşımızı istiyoruz. Susar. Gördüğünüz gibi oyun sonlandı. Bugünlük de bu kadar olsun.
Well, thanks for playing. Come back soon.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Söylediğim gibi o iki video gelecek. Merak etmeyin. Bay bay.